Arkadaşlar bugün sizlerle beraber PUBG oynuyoruz. Hadi o zaman oynayalım. VS atıyoruz arkadaşlar. VS gelmek isteyen gelsin arkadaşlar. Burada çok iyi PUBG oynayanlar var yanımızda arkadaşlar. Ailemize katılmak istiyorsanız gelin. Hadi. Arkadaşlar oyun kasıyor. İnternetimiz yok, fakiriz abi. Evet arkadaşlar, vurduk. 3'e 2 yeniyorum arkadaşlar. Öldürüyorum arkadaşımızı. Hayır ya, olmadı. Öldürdü bizi. Geberdik. Şimdi arkadaşlar vurduk mu? Hayır, olmadı. Hadi onu da vurdum ve gol oldu. Bu da benim yüzüm arkadaşlar. Kaç gündür görüşmüyoruz. Hadi dur, görüntüyü kapatayım. Hadi. Olmadı ya. Oyun çok kasıyor. Bu arada. Aa. Hadi vur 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 vur. <coughs> O bir tane çok yok ki, bu ne? Kötü. Bir taşıyor. Abimiz Baba Pro. Hayır ya, kullanamadım ya. Orada kal. Sen orada kal. Ya bir siktir git yanımdan ya. Git açı alacağım bir git. Abi peşimden gelme. Şanssız. Uzaktan vurmak istiyorum. Açıya git ya. Boş boş zıplama. Öldürdüm adamı. Bu da benim arkadaşlar. Mumya maske. Bak tramboline gitme. Çetemdel patron manitalar genelde diyor. Neyse boşver. Diskoda değiliz. Abi gösterecek misin? Oynayacak mısın ya? Kararını ver. Hadi oynayalım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Unutursanız ben sizi unutmam.
Aynen. Adam ışınlandı. Adam ışınlandı bu arada. <coughs> Hadi göster, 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 göster. Herkese gerçek yüzünü. Neyse. Selamünaleyküm. Ben Kefu Paşa. Yakalarım tam 30 yaşında. Selam olsun canlar. Döndü Kefo Paşa. Bundan sonra bakarım yukarımdan aşağı. Bu arada 7-7 berabere. Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi oynuyoruz. Göster göster göster. Hadi ya bir kafa göster. Hadi. Yes. Abilere selam. Tartışmaya devam. Bu sefer de arkadan yiyormuş. Ama yedim. Neyse boş ver. Göster herkese gerçek yüzünü. Hadi la göster biraz. Ama hadi göster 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 göster. Ah. Ya oğlum nasıl ya? Oğlum dur bir la, benim drop shit'im gelmiş mi acaba? Gelmemiş ki. Ya abi ya. Yemiyor ki. <coughs> Göster, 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 göster. Hadi la. Kardeşim göstereceksin, oyun göstermeyeceksen oynama, göstereceksen oyna. İşini yap. Bir zahmet. Kara mizah. Zenci. Hadi ya. Siktir. Abi.
Yes. Abiniz perfect. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.